iki bin on iki yılı Kasım ayında Meksikalı uyuşturucu kaçakçıları sınırda bulunan duvarı kim takar diyerek bir rampa inşa ettiler. Sonra da dört virgül yirmi altı metre yüksekliğindeki Arizona Yuma sınır duvarının üzerinden gümüş grisi Cherokee marka bir jip geçirmeye karar verdiler. Sonuç olarak hiç de şaşırılmayacak bir şekilde yakayı ele verdiler. Kendini dahi olarak gören yine Güney Amerikalı bir kaçakçı artık ne kadar uğraştı orasını bilemiyorum ama yüz adet küçük böceğin içini boşaltıp her birinin içine üçer gram kokain doldurdu ve toplamda üç yüz gram kokainle gümrük polisini geçmeye çalışırken bu dondurulmuş böceklerin ne yapacağı sorusuna vereceği mantıklı cevapları önceden hazırlamadığı için gözaltına alındı. Haliyle bu bahtsız dahinin de son durağı parmaklıkların arkası olmuştur. Bir kadın göğüs silikonu yaptırmak istediğinde bu işlem bazen bütçesine uygun olmayabilir. İşte bu kadın bir taşla iki kuş vurmak istemiş ve hem daha büyük göğüslere sahip olma hem de para kazanma fırsatını bulduğunda bunu kaçırmamış. Kolombiya'dan Barcelona'ya giderken havalimanı gümrük kapısında çok gergin göründüğü ve polisin sorularına tutarlı cevaplar veremediği için üst aramasına alındığında polis hanımefendinin büyük göğüslerinin alt kısmındaki sağlıksız şekilde yapılan bandajları fark edip şüphelendi ve derhal kadını en yakın hastaneye götürdü. Doktorlar göğüslerdeki silikonları çıkardığında yaklaşık bir kilogram ağırlığında saf kokaini gördüklerinde ağızları açık kaldı. Meksika'dan Amerika'ya geçerken durdurulan yaşlı bir kadın standart aramadan geçerken özel eğitimli köpekler kadının çantasında bulunan küçük Hazreti İsa heykeline özellikle bir ilgi gösterdi. Polisler bunun üzerine heykelin alıp içine baktılar fakat bir şey bulamadılar. Çünkü Hazreti İsa heykeli kokainin ta kendisiydi. Dini paraya alet etmek sözü bu olaya cuk diye oturmuş. Büyük kalçalı olmak bir şeydir. Fakat o kalçaların üstüne bant ile uyuşturucu yapıştırıp daha da büyük göstermek bambaşka bir şey. New York Havalimanı'ndaki polisler kalçaları gerektiğinden büyük olan bu şahsı mülakat odasına alıp aradıklarında ortaya çıkan görüntü ise kameraya bu şekilde yansımış.
Suudi Arabistanlı bir kaçakçı gümrükten geçirmek için on dört şişe alkollü içeceği ihramın altına, bulabildiği bütün uygun yerlere bantlamış. Bildiğiniz gibi Suudi Arabistan'da alkollü içki satmak veya kullanmak yasak. Aksi takdirde kırbaçlanmanın da dahil olduğu pek çok ceza işlem uygulanabiliyor. Gümrük polisleri şahsın şüpheli ve zor şekilde yürümesinden şüphelendikleri için bu kaçakçıyı yakalayabildiklerini belirtmiştir. Yine Arabistan ve alkol yasağı ile ilgili olarak başka bir kaçakçı da akıllıca sayılabilecek bir yöntem bulsa da yakalanmaktan kurtulamamış. Tam kırk sekiz bin adet birayı Pepsi gibi göstererek büyük bir vurgun yapacakken paranın keyfini çıkarmak yerine polis kendisini mahkemeye çıkarmıştır. Costa Rica'dan Madrid'e uçan bir kaçakçı kontrol noktasına geldiğinde İspanyol polislerin dikkati genç adamın olması gerektiğinden daha büyük olan bacak arasına yoğunlaştı. Polisler kendisini arama odasına aldığında arama esnasında şahsın genital bölgesine sarılmış yarım kiloluk uyuşturucu madde ele geçirmişlerdir. İşin aslı yasa dışı madde kaçakçılığı yaparak hayatınızın en güzel yıllarını riske atmak. Yani diğer insanlar özgürce yaşarken ömrünüzün geri kalanını hapiste geçirmek için delirmiş olmanız gerekir. Ama bu riski almışken bir de taşıyacağınız o uyuşturucuyu vücudunuzun içine almak. İşte bu deliliğin hakikaten seviye atlamış halidir. Yuttuğunuz paketlerin bir tanesi dahi delinir ya da yırtılırsa gidicisiniz demektir. Buna rağmen hala etrafı bantlanmış, yasa dışı madde paketlerini yutmayı kabul eden yarım akıllılar bulunmaktadır.